Selamlar topta abi, yeni şampiyon aldım. Şampiyon arkadaşlar her dash atıyorsa Q attınız. Dash Q'nun ikinci dönüşümü var. Thunder Sistem. Onda dash, o da düz anlamıyor. Sonra W ile dash atıp vurabiliyorsunuz. O hasar engelliyor. Kule hasar bile engelliyor. E dash yavaşlatıyor. Ulti basınca zırt deşme. Vurunca can alma falan. K'Sante yani. K'Sante. K'Sante şekli. Q yanlış attık. Kardeş sakin ol ya. Ignite'lı mı bu? Benim bir skill gelse keserim ki bunu. Ama biz Ignite atsa keser mi? Ignite var mı? Yok. Okey. Aa 2 oldu. Kaç. Kaç 2 oldu. W açacağım ikinci galiba değil mi buraya? Potu kaçtı. Aa adam potu çokmuş, gidip gelelim arkadaşlar. Zorlarım aslında. Dur lan zorlayalım. Bir tane XP kaçtı ama zorlasak mı ya? Ne diyorsunuz? Yalandan keseriz belki. W açarız. İkinci bait deriz. Allah cezanı vermiyor. Milyon kesemiyoruz ki. 1 milyon kessek ne yapacağız? Lan oğlum. Kule altı milyon almak kadar iğrenç yok ya şu top lane'de. Baksana iğrenç. Böyle ayarladı ki şey. Milyonlar kesemiyoruz. Güzel. Alamayız. 3 olalım da bir. Tamam, büyük ihtimalle ölmeden hallettik 3 olma işini. Adam bekliyorum abi minik minik. Falan niye vuruyor büyük minyon? Buraları var harbi bozuk oyun arkadaşlar. Denesem mi? Ne diyorsunuz? Bekliyorum minik minik ama. Neyse bu kadar. Anca bu kadar çıktı. Kesemem ya. Kesemem bence. Ne diyorsunuz? Yer mi? Hı. İyi değil mi ama? Yok ya. Tamam güzel. Araya biterse keseriz belki yalandan. Adam milyonu öldü. Bu neydi şimdi? Adam neye öldü lan? Ben bu adam nasıl kestim? Morde'yi kesiyorsun, her şeyi keser bana söyleyeyim size. Yani her şeyi keser. Değil mi? Wave itemedik. Hadi oğlum. Hadi oluş. İtemedik wave'i ya. Böyle bir yardım lazım yer mi ki ya? Ha? Wave itemedik. Aa flash'ı varmış. Onu da keserse fena problem olur. İyi bari. Tamam. Okey. Flash varmış herifin, atlamış.
Ben atmadım ya flash. Çünkü W'su şey hızlı koşuyor ya. Yetişir der. Atmak istemedim. Pot da almayalım ya bence. Boşver. Lane zaten bize yetiyor. TP atmasak da olur da şunun XP'sini almaya çalışacağım ya. En kötü büyük bir ölürse XP'sini alayım. 5 yapacak çünkü. Tamam yetiştik galiba. Şuraya bir ward atalım mı bir tane? Onlar ölmüyor değil mi? Şuraya ward atalım. Şaka görürse görürüz abi en kötü. Tamam, büyü de aldım, 5 oldum. Okey. Flash'ı yok. Teleport yok falan filan yani. Biraz bait oldu. Biz baitledik, jungle'a yaradı ama bize de yaradı yani. Şöyle burada şimdi öldük ya. Teleport olmacı minyon kaybetti. Biz 150 gold aldık. Worth çünkü wave bize yetiyor zaten. Nasıl 300 gold aldı? Yani iki taraf için çok worth oldu. Yani adam 300 gold aldı ama XP'de geri kaldı. Erken alt olacağım. Takılıp kesebilirim yani demek olur adamı yani. Ne yapayım? Sakin ol ya. Bunu kemik zırhını da almak lazım da. Baby itmek istiyorum ben. İtemiyoruz baby. Tam 5 oldu. Ay milyonu sen ha. Oğlum adam bir koydu ya bize. Bunu yemesek iyiydi abi. Bunu yemesek iyiydi. O Q'suna W atmam gerekiyordu. My bad oldu orası. Güzel 6 olacağız. Denesem mi 6 olunca? Çimde kalıp 6 olsam. Tamam kestik. Çok klas oynadık ya. Olay bu. Baitledik abi. Bir bait'i yaptım adama. Büyük bir kaçırabilir, sorun değil. Önemli olan item alıp gelmek. Reset. Burada çünkü buraya alamam. Adam dop gelecek. Reset alamayız. Bu daha önemli şu an. Güzel. 6 olacak. %100 olacağız değil mi 6 olunca? Kesin olacağız ya. Deşe deşe gidiyoruz. Şimdi W ne yapıyor? Ha, 2, tamam. Şimdi 278 şart diyor ama bu kule hasarını engelliyor ama tam %100 engellemiyor. Keşke %100 engelleyen bir skill olsaymış her şeyi. Var mı oyunda bir skill lan immun? Fizz'de var, E atıyorsun falan ama yani hasar engellemiyor. Kafalamıyor. K'Sante damage reduction var. Direkt engellemiyor yok galiba ya. Top free aslında. Bir şeyler deneyebiliriz yine. Vision vardı var ama kırmak lazım. Wave nasıl bana itebildi? Çok garip oyun ya cidden. Çok garip oyun. Ben bunu deneyeceğim bu arada. Bayağı vurdu ama. Burada flash'ım var. Burada zorlarsa flashlarız. Burada zorlarsa flashlayacağım adamı dümdüz. 6 oldu. Flashlarsa öldük. Aa bunu keser değil mi şu an? 7 olup denesem mi? Keser mi ya? Flash atacağım Q'suna keserim. Ya W basalım Q'suna. Biraz vuralım da bir yana şöyle. W'su yok ya. Tamam 7 olduk abi. Büyü alacak. O zaman deneriz. Büyü almadı. Okey. Güzel. Temkinli oynuyor. Ulti bekleyelim bence. Acele etmeyelim. Ultimiz gelecek.
Büyük minyon almak istiyorum ama. Büyük minyon bir bana vurma be kanka. Bu minyonlar ne istiyor benden arkadaşlar?
Underestimate me.
Hı?
I will prove you wrong. Looking for me?
Abi kesemedim ya. Adam itti bizi arkaya doğru. İyi oynadı. Ama sürekli iyi adamlar geliyor karşımıza. Ha, kötü oynayan adam gelmiyor.
Your execution.
Ne yaptı? Base mi attı? Biz de mi atalım?
My children are my greatest
9 gold lazım. İstek mi ya lane'e? Neyse freezleyeceğim. Adam iyi oynuyor arkadaşlar. Çok tribe girdim. O yüzden adama bir bir şey vermek istemiyorum ya. Farm içsin bana. Kaçırsın farmı. Gıcık oldum adama. Hayvan gibi oynuyor. Çok safe oynuyor. Dikkat ediyor. Böyle inanılmaz ince oynuyor yani lane'i. Bot almadım. Şey aldım. Aslında bot alsak iyi de bot aldım ya. Biraz can fazla kalsın, ulti basınca kesebilir. Can da yüksek. Can diğeri de fazla adamın.
The first time.
Da ulti bekleyeceğiz. Morde alması iyiydi ya. Morde ile kapışılmıyor. Ulti basınca her şeyi kesiyor ya şampiyon. Çok korkutuyor. Ay ne yaptın sen? Bu ne yaptı? Yasuo adama movi çekti. Çıkamaz ama bence. Çok şarjlandı kule. Ama movi çekti yani Yasuo. Galio movilere konu oldu ya. Bizim video izlemiş galiba Galio. Abi Furyası var galiba TR'de arkadaşlar ha. Ne diyorsunuz? Güzel. Adam bayağı milyon kaçırdı. Freezedik de lane'e. Nice.
Everything is for my family's legacy.
Çok korkuyor benden ama bence korkmasa şu an kesebiliyor aslında, biliyor musunuz? Şu an güçlü. Kaç slow atıyor? Yüzde atak demiş ratio artırıyormuş.
Me, Medalas are loyal to our
Oh yedik ya. Ne diyorsunuz? Ona flash'ı koydum ben. Bir oynarız bence ya.
by my hand.
Ne diyorsunuz? Aslı'yı keserse Word. Keser. Piyasa kesiyor. Ölmez de bu arada. Yani. Flash atmak. Flash'ı öyle bir ayarladım ki adamın ultisine attım. Çünkü niye derseniz abi. Orada kesiyordu bizi. Geliyor buna. Ne oldu? Gerçi vurmuş. Tamam aldık. Gerçi vurmuşuz zaten. Okey. TP attı o. Biz de gideceğiz mecbur.
You're in my range.
TP atalım. Gelmez bence. Biz de TP atalım. Farm kaçmasın. Haydar alınca rahatlarız. Şampiyon çok garip bir şampiyon abi. Ciddi anlamda güçlü bir şampiyon ya. Enteresan yani. Bu ikinci oynayışım mesela beğendim ben. Hasarını her şeyini beğendim açıkçası. İyi vuruyor. Buraya yetişemem koşarsam TP atacağım. Çünkü wave artık kule altına geldi. Çok hızlı itiyor ya orada. Büyük milyonu aynen atalım hemen. Çıksın geriye. Güzel.
They strayed too far. Slipped through my fingers like sand.
Bir şey vuruyor ama ne vurdu belli. Çar bir şey vuruyor ama arkadaşlar. Ne vurdum bilmiyorum ama bir şey vuruyor yani. Hani şöyle bir şeyler vuruyor yani. Yalandan vuruyor. Bir şeyler vuruyor yani. Bir kayıyor vuruyor, bir çıkıyor vuruyor, bir şey vuruyor ama yani. Var yani bir şeyler. Bizim ulti bu arada çok dandik ya, bozuluyor hemen. Bir de skill shot arkadaşlar. Bu ulti biraz V gibi olsa iyi olurmuş. Hani.
Never stumble. Never
Red buff'ım var. Deneyebilirim adamı. Bot alsak iyiydi bu arada ya. Yetişemiyoruz ki. Adam aşırı pussy oynuyor yani. 49 farm pussy'nin pussy'si herif yani. Biz de farm alamıyoruz gerçi de.
Where the heart is.
Ama önemli değil. Çok base attık. Farm almadık yani. At Q'nu al farm ya. Yapacak bir şey yok ona. Red'im var. Bir şeyler deneyebilirim aslında. Red buff'la da gelmiyor. Hiç yaklaşmıyor adam yani. Baksanıza. Adam öldü lan. Oğlum ne biçim vurdun lan herife? Bu neydi? Adam öldü usta. Ulti geliyor. Geçeceğim. Oğlum bu ne lan? Oha! Çara bak lan. Çar harbi. Harbi. Harbi çar. Çok gereksiz bir hasar var. Ne vurduğunu anlamıyorsunuz yani. Ve Ace'i bayağı iyi vuruyor. Ace'i harbi çok fazla vuruyor. Ne yapsak? Gençler kapışmayın. Kavga etmeyin kuzum. Bu bizim mide yazar ya. Allah yürürüm ben şu anda. Az önce yürüyemedim, şimdi yürürüm. Hiç merak etmeyin, geliyorum. Daha da gelmiyorum ya Beyzatçı. Sizin kavganız beni yenemez arkadaşlar. Ne yapıyorsanız yapın. <laughs> Bota bitirmeyelim. Bence gerek yok. Haydır alalım bence şöyle. Ha. Mordea nasıl tek garip yani. Tek atıyorum geçiyorum. Adam hiçbir şey olmuyor. Ama bot alsa belki yani.
Is foolish. We do what we must.
Vur oğlum. Galio Apophis mi izledin? O build ne? Geçen ben bunu videosunu çekmedim lan. Böyle oynadıydım. Merak ediyorum acaba oradan mı denk getiriyorlar acaba? Zınk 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 kankam. Farm şekli. İçeceğiz farm full artık bu adam durur uzakta. Yani izlemeyelim farmı uzaktan. Adam da biraz alsın farm. Bundan biraz alsın diye düşünüyorum yani. 11 olduk. Proxy bile yapabilirim yani. İkisini yana keser miyiz?
An enemy has been slain. Shut down.
Öl lan öl lan. Allah belanı vermeye ya. Tüh, bir can kaçtır. Ultim olsa bu arada var ya, ulti atar keserdik çocuğu. Ama orada iyi vurdu. Ignite bozdu bizi. Ulti lazımdı arkadaşlar ya. Ulti lazımdı orada. Kılıç alacağım. Potla işimiz yok. Plate alır mı? Alır. Teleportum yok. Güzel geldi Shaco. Keserdik ya. Tarayıcı alacağım. Ultimiz olsa keserdik. 10 saniye sonra olsa olay. Çünkü vurdukça heal for %18 diyor damage dead. Bu çok saçma olay lan. Vurdukça can geliyor yalnız. Ha, 2 plate bile alır ha şu an. Bedavadan alıyor. Al koçum. Al sevin sen şu an. Aldığın şeylere sevin. Çünkü ben tek atacağım şimdi sana.
I will regain control.
Uçuyor lan çar. W'si ya. Dur bakayım, flash'ı da yok. Devam ederse ulti de eder mi bilmiyorum ya. Abi. Değil mi? Enerjisi bitmiyor yani. Sürekli enerji dönüyor. 55 enerji geliyor vurunca. Ha, base atıyor şimdi. Okey, kulesini aldım. Çok overstay yaptı. Base atması lazımdı. Şimdi gelen wave kulesini alıyorum onun.
You were a fool. Fall by my hand.
Minyonlara vuramıyor ya. Char. Minyon wave şey iyi değil yani. Ha, teleportu varmış adamın. Ne bir teleportu var ha.
No enemy or ally can stand in my way. Only fools flee.
O ya. Hadi oğlum yiyorsa ha, yemedi. Herkes topa koşuyor. Neyse, Galio'yu geldi. VP Galio. Yoksa kaçacaktım.
I have known death since I was a child. My grandfather made sure.
Dur ya şuna bilmiyorum. Tamam, güzel. Buranın maksimum oluru buydu arkadaşlar. Max power olurdu burada. Max power olurdu, o da oldu yani.
I take
Biraz geç bastık ama aldık ya farm. Okey. Aha, geliyorum.
A pity you will not live long enough to regret this.
Çevirmiyoruz ki herife. Evet, vuramıyor ama. Gel gel buraya.
Through cunning, sweat, and steel, I shape my destiny.
Nereye gitti ya? Burada bir yerde mi bence? Ne diyorsun? Aşağıda. Adam buraya gitmiş o. Adam ne? Oğlum çok uzun süre bunu görmezdi arkadaşlar. Ve o 470 koşuyor. Hızlı koşuyor bayağı. Ha, öldü VP. Tamam, Sylas halletti. Sylas kafasına vurdu bir tane çocuğun. Armor alalım. Bunlar çok gaza geldi arkadaşlar. Bir armor alalım bence. Ben TP atmayacaktım. Atalım hadi. Hadi atalım. Ne yapalım, atalım. Bir tane can alalım şöyle.
Create wounds that never close.
Hydra 1'deymiş. 3'e basıyorum. Niye kesmiyor diyorum.
My children will wear every scar.
Ben tutsaydım keşke ya.
You have no fight.
Ha, ne yapıyorsun sen? Ne anlatıyorsun ya bize? Ha? Oğlum ne biçim vuruyorum lan? Ya gel buraya, gel buraya, gel buraya. Sen keseceğim, sen keseceğim, gel buraya. Ne abi? Oyuncak olduk arkadaşlar. Şaka gibi. Şaka gibi oyuncak olduk. İğrençsiniz ya siz. İğrençsiniz yani. Geber ya. Vallahi geber kanka. Jinx onu kesmiş. Keserim Jinx'i bu arada buraya çıkacak. Aynen ya. Aynen. Bence de kanka her şeye basın. Olursa olur. Olmazsa olmaz şekli ha. Bizim ADC öldü galiba. Şaka da fena ha. Şey 1 milyon koşuyor arkadaşlar. Ha gerçi o doğru buldu. Yok o mu değil mi? Hiç belli etmiyor. Hiç çaktırmıyor. İnce ince. Hiç çaktırmıyor. Halil reis olsaymış iyiymiş ya. Adam hastalıklı gibi yoğun almış bir de bot almış koşuyor da karşı bot değil topta işi ne ya? Garip bir durum. Bu ne? Oha lan o ne oğlum? 130 koşu saldırısı veriyor item. O nasıl oluyor ya? Allah Allah garip bir olay var. Ne oluyor? Bir şeyler dönüyor da ben devam abi buradan. Şaka gelirse inşallah patlamayız. Gerçi bulmak gerekiyor. Tüm komple hepsine kesemiyoruz ki. Şey diyoruz ya. Hadi oğlum milyonlar. Niye hep 5 milyon kaldı burada? Şaka gelecek bize vuracak ama. Ölmez inşallah, ne diyorsunuz? Deneyeceğim ya. Ultisi var. Gelir mi hemen? Gelir. Şeyleri almış bunu. Gelebilir. İşte ultisi yoksa keseriz ama. Ya oğlum kule gibi Allah belanı vermesin ya. Allah Allah. Ne var lan Lulu? Ne var lan Lulu? Yoka gelmedi. Aha Lulu ulti basıp keseceğim. Gel oğlum buraya. Hadi evet köle seni. Böyle oyuncuları min like yani. Hadi oğlum bir şeyler. Allah be. Kule vurdu bu arada. 700 vurdu kule. 1600 yemişiz kuleden ya. Oğlum şu kulelere nasıl buff atmışlar? Ay iyi NT de yok yemedi bir can herif. Ha öldü güzel VP. İyi oynadı Sylas. Belki çıkar. Aa çıkamadı model ha. Balta da aldık güzel. CD lazım ya biraz uçar arkadaşlar. Biraz CD lazım. Karabat çocuğunu aldık mı tamamız.
Topta güzel wave var. Onu yetişelim. Onu gördük wave'i. Kule yok, tanklanmıyor. Çok fazla vurdu. Trap'e mi oturdum ben? Bir şey oturdum galiba. Ya Shaco'nun ultiye oturduk ya. Ay Galio öldü. Kaç oğlum. Güzel oynuyor çocuk. Kaç. Şuraya koşalım.
An ally has been slain.
Uzadık. İyi deş atıyor ya. Ama Shaco ne yapıyorsun lan sen? Bu ne? Abi sonra eve gideceğim şu hareketlere bak. Allah için ya. Ne yüzsüz adamsın sen Yasuo ya. Allah cezanı vermesin. Bütün wave'i kaçırdım. İğrenç herif seni ya. Gelsene ya buraya sen. Evine ya. Hadi yürü. Yürü hadi yürü. Evine yürü hadi. Tüm wave'i kaçırdı bana ya. Vallahi yapacak bir şey yok. Atacaktım ne varsa ona. Gıcık oldum çünkü. Tüm wave'i kaçırdık adam yüzünden ya. Neymiş böyle? Dönüyor 100 tane vuruyor oğlum. Şu şeyi çalıştırıyor. Dragon Step'i çalıştırıyor ele vurunca. Şakon abi geziyor. Oğlum bu bir şey değil mi? E vuruyor ya bu çarda. Harbi E vuruyor. Adam illa alacak ona. Burada bir yerde yapıyor. Shaco var ya bir ileri bir geri kaçıyor. Tarayıcı yok ya. Yakalamaya çok hızlı kaçıyor. Yakalamak çok zor onu ya. Demek istemiyorum. Okey. Evet. Böyle yapalım. Bir çıkayım buradan ya. Kaç kaç kaç. Badel zor dedi. Dönse keseriz bence ama. Ya sahtesin oğlum. Ay kes burayı, kes kes. Oy oy del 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 del. Oy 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 oy. Triple attık lan. Oy he. Oğlum neydi öyle? Fenaydı fenaydı. Tak tak yaptık. Üf yani. Çok iyiymiş. Harbiymiş. Harbiymiş. Ambessa diyorum. Bir şey demiyorum yani. Hani isminde Ambessa ise varsa vardır bir şey yani. O şekilde fena vuruyor. Fena sal vuruyor. İçeri girdik hepsini kestik. Ultiye bastığınızda herkes ölüyor. Ama yani Q'dan çok E vuruyor bence. 3100 diye paramız yetmiyor. Geldim. Ha, geldim.
An ally has been slain. An ally has been slain.
Ne oluyor lan?
Gel buraya gel. Deli ettim. Gireceğim buraya. Gireceğim. Bu canla gireceğim. Bu canla gireceğim abi. Tit oğlum. Şako ölme değil mi? Ölür müyüz bu canla girsek? Aha gel oğlum buraya. Şako gel oğlum sen de gel. Allah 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 Allah. Herkesi kesiyoruz oğlum. Oğlum herkesi kestim, bu ne? Oha! Bu ne oğlum? Canım %20 idi. Girdim çıktım ve hala aynı cansa. Hatta daha fazla canım arttı. Oha paraya bak. Güzel çarmış. Dead Dance yani buna şart ya. Öyle gözüküyor. Harbi. Güzel ya. Balanced. Harbi balanced ya. Buraya keseyim de kanka saklanacak bir şey kalmasın ya. Oğlum adamları base'e kesiyoruz lan. Buraya vursam oyun bitirin de adamı keseceğim ya. Oha GG. Orayı da keserdim. Çok tank. Tek atıyor. Çok mobil. Yani bu şar kasınca durmak zor ya. Buna Leona falan lazım ama o bile zor tutar ya bence. Tutulmuyor abi. Aşırı OP çar. Harbi diyorum çok OP. Yani bam güm bam güm. Bu neymiş lan böyle? Çok tehlikeli. 50k vurmuşuz. Yani böyle bir şey yok. Ciddi anlamda çok tehlikeli yani. Bir de bir RS5 attık. Görüşürüz. Bay bay.